Arkadaşlar bugün sizlerle babamla bakın şu andaki siyah saçlı onunla birlikte Pokemon'lar grup olacağız. Öyle oynayacağız. Hadi başlayalım. Baba. Baba ben ekran resmi şu an şuradan çekiyorum. Bak şurada kare var. Onu tıklıyorsun.
Ha, anladım, tamam.
Evet arkadaşlar ben bastım. Hadi okay, let's go.
Hangi takımı alıyorsun?
Barbara.
Aa,
Bir dakika, benim başka Pokemon'lar da var. Ne? Allah, Pikachu'yu seçtim yanlışlıkla. Baba. Bu arada bir şey diyeceğim.
ha,
Bu arada artık ben de can gerekli diye söyleyeyim.
ha.
Çünkü ben oyunun bug'ını buldum.
Nasıl oluyor?
Nasıl mı?
Ha,
Bak. Hızlıca baba bak. Direkt sen özelliği kullanıyor, özellik süreli oluyor yani.
evet.
Sen özelliği açtığında çocukların haberi olmadan direkt daha fazla canı azalıyor. Çocukların haberi bile olmuyor.
Aa, oyun var ya bildiğinden daha çok güzel.
Sen de tabii ki çukursun herhalde.
Ha.
Evet, oymuşsun. Baba, biraz üzerine tıklasan benim Barbazar'ın.
12 yazıyor.
Üzerine tıklasana.
Tam var mı?
Evet, bak böyle gözüküyor.
Evet.
Bir, iki. Nasıl? Ay, tatlı kuş en önde. Tatlı kuş geliyorum. Bak ben de yaprak saldırısıyım.
Evet.
Hadi arkadaşlar. Hadi devam. Okay, let's go. Bir dakika, ayar şeyi gözükmüyor. Şu kayıt şeyini şuraya koyayım. Yok, orası da kötü ya. Ayar şeyini koyacağım. Allah. Allah! Hadi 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 hadi. Hadi tatlış kuş.
Mesela
Benim iksir gücüm var. Canım azalırsa basabilirim kendimi. Allah senin gel lan yaprak ötesi. Oo. Hadi şunu öldürün. Ana. Seni geberteceğiz dostum. Ana seni de geberteceğiz. Sen bana çok tatlış oldun. Baba.
Evet.
Baba. Bir tane düş. Bu arada bir kere çok şaşıracağım bir tane olay yaşandı.
Ne?
Diğer takım en güçlü şey kendi takımına soktu. Ben de geberene kadar şaplak attım. Ve Babadır'ın asıl gücü. Şimdi işte sen şimdi gebereceğim. Babadır'ın asıl gücü geliyor. Al. İşte bak bu Barbadır'ın asıl gücü. Şuraya gol atmadan olmaz. At golünü.
Evet.
Oh my god, arkamdan kalkanı geliyor. Hadi ben onunla savaşacağım. Bak bir dakika, beni serbest bıraksan ben şu ikisiyle savaşacağım.
Tamam.
Ben bu bıraktı, bakalım yenebileceğim mi? Serbest bırak, hiç saldırma, tamam. Bir beni bununla bir serbest bırak.
Tamam.
Şimdi ben o nereye gitti lan? Şimdi şöyle ben şu kalkanlıyı tek başıma öldürmeye çalışacağım. Bakalım öldürebileceğim mi?
Allah Allah.
Ama onun canı benden daha fazla ve geberdi.
Helal.
Bak zaten ekranda gözüktü değil mi?
Hı hı.
Arkamdan bir de bu geliyor. Canını full doldurmuş. Sen canları bir de bak. Yok gerek yok ben sana. Ben bunu öldürebilirim. Aa bak kalkan da gelmiş. Şimdi şöyle. Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum.
Çok da uzaklaşma ya.
Maşallah. Bak. İlk başta benim canım daha az oluyor, sonra onun canı. Seni geberteceğim. Kaçıyor mu? Seni de öldüreceğim.
Ya geliyorsa nereye gelecek mesela?
He olmaz, sen de gel benim olduğum yere. Şöyle. Aa geberttim. Baba. Ben kendime birazcık sen iyi basayım. Sen al. Al sen al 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 al. İşte bu. Oh. Ben fark ettim mi? Tek başıma geberttim.
Hı hı. Basma yani.
İşte bu. Kimin takımda? Aha. En güçlü olan bizim takımda. Hadi gel. Ha, buraya gel, gol at. Gol at. Bak herkes buraya gol atıyor. Gel buraya. Ana. Sen yetişemedin ya. Buraya gol atabilirsin ama sen. İşte bunu arkadan saldırı isteyin. İşte bu. Baba. Baba. Baksana yaratık ben bir kez bile vuramadan kendisi geberdi.
Hı.
Ama yaratığın çok az topu varmış. 3 top vardı baba. Yaratık ezik çıktı. Ha, ben bunu öldürdüm. Yine ben öldürdüm. <laughs> Sana hiç bırakmadım. Şimdi bunu da ben öldüreceğim. Şöyle. İşte bu. Bütün topları ben aldım. <laughs> Hadi gelin. En güçlü saldırım. En güçlü saldırımı kullandım ve sahte barbarları geberttim. Baba. Baba. Sen yokken oynayınca ben bir tane noob Charmander vardı. Benim karşımda duramıyordu. Ölüp ölüp duruyordu. Ben ona sataşınca.
Ha.
En büyük seviyesine gelse bile. Geberttim. İlk golü ben attım. Yuppi, ne oldu kuş? İlk ben attım. Ama arkadan biri geliyor. Bekle. Benim canım full. Senin canın azalmış, bekle. Ha, bekle sen bekle burada. Ha, senin canın az ya baba.
Benim canım az değil, benim canım yeter herhalde.
Evet, benimki senden daha fazla. Ben sataşırım seni. Huu. En güçlü özelliğimi bile kullanıyorum. Başka ne yapabilirim? Şuraya gol atayım 4 topumla. Adamlara ben bok topu verdi. Arkadan sataşmak. Gel, gel. Alo gel. Alo gel. Ha bak. Bak gördün mü, adamın saldırısından kaçtım.
Ha.
Şimdi bunu da kaçacağım. Allah oradan geliyor, kaç. He, işte bu kaçtık. Şurada biri var. Saldır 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 saldır. Herkesi gebert gebert. Arkadaşlar çok gebertiyoruz. İnsanları gebertme saldırısındayız. Aa, benim canım birazcık azaldı. İksir basayım kendime. 5 saattir iksir istiyorum. Şu an için çünkü.
Şimdi pes etmek var ha bu arada.
Harbi. Bak aşağıda mallar oynuyor. Hadi gel. Gebertelim. Malları. Ha bir dakika, ben tuzak kuracağım be. Sen burada bekle. İkimize de zaten bu basımı cigili papa tuzak kuracağım. Gel lan. Kardeşim gelir misin ya? Evet. Şu kaleye geçer misin? Asıl güç. Babasının asıl gücü. Zaten XP şeyim de vardı. Hepinizi yok edeceğim. Gel lan. Baba gördün mü adama tuzak kurduğumu? İlk başta güçsüz gibi davrandım, sonra adamı geberttim. Ekranda çıktı mı?
Hı hı.
İlk başta güçsüzüm yani. Tren kanka, hadi gel gidelim. Zaten 12 topum var. Sen benden daha fazla savaştın. Çünkü ben bir tanesini öldürdüm. Allah gerekirse en güç. Allah öleceğim. Öldüm.
İkimiz de öldük.
Sana kaç yazıyor? Kaç yazıyor?
Top mu?
Şu anda kaç süren kaldı olmana?
Bakayım 17 saniye.
Benim 15, 14, 13 senin.
Beraber aynı anda doldu.
He. Benim özel, koymak için özel gücüm vardı. He, koydum. Oha, ben etrafı dolaşıyorum. Neyse. Oha, aynı anda doğru kaydım. Sen nereye gideceksin? He, oraya mı? Ben de gideyim. Baba. Cigili Pop! Geberme Pop! Cigili Pop'un.
Oha, adam tam 30 tane gol atıyordu.
Oha! Baba!
Gittim öldürdüm onu.
Baba! Bu arada bir şey diyeceğim.
Hı.
Bizim kalemize bir tane kalkanlı mal tek gol attı, ben de onun top attım.
Aferin.
Baba. Bu arada tek başıma Cigili Pop'u öldürdüm. Ekrana çıktı mı? Baba.
Aferin.
Ekrana çıktı mı?
Hı.
Ne? Baba. Sen neredesin lan? Senin en başta öldüreceğim tek başıma Cigili Pop. Ama benim takımdan biri olmasaydı. 50 topum var. Oha! Hadi hadi hadi. 50 topum var, golümü atamıyorum. Ve gol! Pes ettiler lan.
Zaten 5 tane kazandık.
Evet. Ben de 5 topumla gol atacaktım.
Hadi bakalım beğeni verelim, sonra kaydı kapat, tamam mı? Ben de yapınca. Bakalım kim kazandı?
Birinci benim lan.
Bakalım. Aman tanrım. Harika bir oyun çıkartmışsın. Tebrikler.
Baba sen bir şey diyeceğim. Ben de şunu çünkü tek başına çok kişi öldüm. Mesela hiç kimse yanımda değilse tek başıma 20 fakir öldürdüm.
Tebrikler.
Şu anda ikinci öldürüşümü yaptım. Onun kalesinin oraya gidip ne?
Bakalım. Kaydı kapattın mı?
Yok. Bir dakika, son kez arkadaşlara bir şey çıkacağım.
Beğenin, kanala abone olun.
Benim kanala abone olun. Benim kanala abone olursanız bu size gelsin. Şöyle. Çok kötü çiziyorum bu şeyi. Bu size gelsin. Benim abone olanlar gelsin. Olmayanlar gelmesin. Görüşürüz. Bay bay.